Evet.
İki takım e, açısından da ben demişken de hemen burada rejimiz hazır dedi.
Oo, hazır geldi.
Seçim yasak, buyur, hazırını veriyorum sana. Matilda, Fanny, Nolan e, yasaklamaları gelmiş Moon Knights'tan.
Yani.
Freya var yine. Barats ve Joy.
Beş tane ormancı gitti.
Evet, gerçekten ormancı kalmadı oyunda şu anda.
<laughs>
Hemen bir e, burada cevap Kerry de geliyor bu arada. Sisi geliyor hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Bakalım yani Lilia var yine Moon Knights'ta.
Chapo bu maçta bir Arlott oynar ya. Chapo'nun Arlott maçı bence bu.
Evet, açıkta kaldı. Ee, ihtimaller dahilinde. Nexus için bir Fanny saygıya saklaması var. Geri kalanı yine e, benzer senaryolarda ilerledi. Çok şaşırtan bir şey yok Fanny haricinde.
Nolan da yine aynı şekilde yine böyle Nexus'a doğru atıldı. Yine bir yasaklama.
Hı hı.
Bakalım geçen dönemlerde de eli daraldığında işte Alfa'yı falan tercih etmişti hatırlayacak olursanız. Tam da böyle çalışıyormuş gibi de bir hissiyat vermemişti.
Takım olarak zorlandıkları bir
Evet, zorlanmışlardı. E, bakalım e, bu duruma karşı bir çözüm bulabilmişler mi ben de merak ediyorum aslında.
Evet.
bir ihtimal belki Hayabusa'lara falan gitme durumu olabilir ama o kadar e, farklı bir şey giderler mi?
Evet.
Ya Fredrin hala ellerinde olacak. Belki onu değerlendirilebilirler.
Hmm.
Angela ve Yuzong'la başlıyormuş oluyoruz.
Okey. Arlott ihtimali kalktı ortadan.
Ve hemen Valentina geldi. Evet. Ya Valentina da burada bence fena bir tercih olmadı aslında. Angela ulti gayet güzel. Yine kendinizi kurtarabilmeniz için Lily ulti yine çok iyi.
Ayrıyetten Lilia.
Ee, yani net bir Yuzong ultisi de güzel.
Yuzong ultisi de güzel. Yani.
Ee, biraz fazla vurabiliyorlar bazen ama yine de arka tarafa sarkmış oyuncuları dağıtabilmek adına Yuzong ulti de çok kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Mesafe kat etmek için kullanabilir belki.
Evet.
Hatta şey ayıklamak için bile kullanılır. Mesela birileri Carry'nin üzerine geldiği zaman çekilin oradan falan diye.
Kullanılabilir. Mesela. İşte arkaya sarkılınca çok kullanışlı olacaktır büyük ihtimalle. Yani e, iyi gördüler orada Valentina'yı.
Okey. Claude gitti. Tabii Wasted'dan da bahsetmek lazım.
Kesinlikle.
Şimdi bu takımda hakikaten Wasted denilen bir gerçek var. Ee, şu ana kadar altı nokta elli beş K D A ile e, takımında en iyi noktada bu
Ben Minotaur. Yarım kalan işleri
Çok parlak.
anlamda ve ligde de önde gelen oyunculardan bir tanesi.
bitireceğim.
Performansından ötürü tebrik edelim.
Kesinlikle.
Şövalyeli köydü ve ben onun canlandıracağım.
Ee, bu maçta Lilia'ya bakalım ne kadar etki edecek.
Yani Cloud'un üzerine bir de Clint geldi. Nişancı havuzunu oldukça dağıttılar. Özellikle de kulak açık carry'i alınca ilk tercihten. E, buradan tabii nişancı yasaklamaları muhtemeldi.
Nathan? Nathan acaba düşünülebilir mi?
Yani aslında e, oynamıştı ve genel olarak da şu, e, metanın içerisinde çok yüksek seviyelerde görebildiğimiz bir kahraman zaten.
Oynamıştı Akso.
Yani S tier desek herhalde çok bilmiyorum. S tier ya da A tier'in en başları.
Biraz koşullu.
Evet, biraz koşullu, evet.
Ee, böyle oyuna girmesi birazcık zaman alıyor ama girdiği zaman da durdurulamaz bir güce dönüşebiliyor.
Tam giriyor. Evet.
Böyle nişancılar almalarında arada Beatrix'e kadar da inebiliyoruz. O ihtimal halen var.
Hı hı.
Onu da söyleyelim.
Var.
Beatrix'e doğru gidilebilir.
Ee, yine sezonun başında Leslie birkaç kere görülmüştü. Belki orayı tekrar zorlarlar mı?
Bir cevap alana kadar
O
Ya bilmiyorum, ben
ez, kır ve geç.
da yine muhtemel. Hilda.
Leslie'yi zaman zaman beğeniyorum ama yani oyunlar şu anda çok hızlı dönüyor. İlk on dakikadaki aktiviteniz de harita üzerinde çok kritik. Leslie sanki o desteği veremiyormuş gibi geliyor bana.
Evet. Doğru doğru. Zaten biraz daha dış tercihlerde kalıyor açıkçası.
Evet.
Ben biraz Hilda'da kaldım ya.
Değil mi?
Acaba bir suikastçı tarzı bir şey görür müyüz?
Ne, ne oluyor diye. Yani
Adaletsizliğin sonunu getireceğim.
Çoğu.
Chu geldi. Bloodshed sever zaten genel hatlarıyla. O kafa koşu yoluna paslar, ortalar.
Ama esnek belki yine şeyin orman ihtimali bugün T N Z yaptı.
Ormana mı diyorsun ya? Yani metaya böyle bomba gibi bir Chou orman mı geliyor diyorsun?
Abi kırmızı taraf avantajını kullanıyorlar şu an.
Evet. Evet. Bakalım.
Çok elini açmamış oluyor Vatan tarafı bu pikle beraber. Ormanda değerlendirebilirler. Ee, Kitienzi'den de görmüştük. Biraz zorlandığı bir oyun olmuştu onun ama neden işlemesin?
Baxia
Açıkta
şey de var, Angela de var.
gayet iyi iş yapabilir gibi gözüküyor aslında belirttiğin üzere senin de. Ben
Ama bizde oynanmıyor ya.
Yani Fred, Fredrin duruyor hala
evet.
Fred'in de var evet.
ama Fredrin duruyor. Bakalım öyle bir ihtimal olacak mı? Son saniyeleri Moon Knight tarafının.
Gibi akan zamanda karşı
Dedektif geldi. Fredrin ve Nathan.
Evet, Fredrin ve Nathan tahmin ettiğimiz üzere zik, ismini zikrettiğimiz pikler oldu. Yani biraz da hani çok fazla opsiyon kalmamasına bağlıyoruz açıkçası. Hani Fredrin tabii ki e, uzak doğuda ciddi meta, bizde de o metanın içerisinde ama hani baktığın zaman daha önüne geçen ormancılar var bizde. Burada biraz Fredrin kaldığı için artık o alındı. Nathan da yine aynı şekilde baktığımız zaman hani carry rakipte işte Cloud banlı vesaire derken o da
Ya sağ taraf biraz şey ya. Biraz kırılgan gibi hissettiriyor. Böyle bir tane daha buraya böyle bir kitle kontrollü et duvarı bir şey.
Evet.
Acaba iyi olmaz mı? Sanki böyle ya Kerry'nin önünde duracak bir şeylere ihtiyacı oluyor.
Lazım kesinlikle.
Sistem hazır. Alfa ve beta da öyle.
Alfa geldi.
Yine.
Evet, yine bir deneme var. Daha önce de görmüştük alfa denemesini. Ee, çok işletememişlerdi ama takım olarak zorlandıkları bir senaryo vardı. Bakalım bu sefer işletebilecekler mi?
Bu arada ben Moon Knights'ı biraz daha fazla beğendim sanki ya.
Ben de.
Ee, gibi ama tabii erken oyunda da yine Vatan Game'in hızlı bir oyunu gelebilir. Sisi, e, Alfa, e, Chu ile beraber, e, yine Valentina ile beraber bir işler yapabilirler ama çok geriye düşürmemesi durumunda Nathan'ın gelişiyle beraber ben e, Moon Knights'ı biraz daha önde görüyorum.
De çoğu yani oyuna çok farklı bir şey katıyor ya. Birisini aradan çıkarma potansiyeli olduğu zaman savaşlarda özellikle.
Evet. Kesinlikle.
Evet, bakalım ne çıkacak. Ee, söz sunucularımızda Vatan Game Moon Knight mücadelesi günün de en önemli maçlarından biri. Haydi bakalım, iki tarafa da başarılar dileyelim.
Teşekkürler Elvin Dorian ve bakalım yani kritik bir mücadele. dokuza üç bir Vatan Game var, sekize dört bir Moon Knight var. Moon Knight kazanırsa iki sıfır önüne geçiyor Vatan Game. Yani işler iyice kız kızışıyor.
Değil mi?
Yani düşünsenize iki hafta önce, daha doğrusu bir hafta önce Vatan'ın yenilmezliğinden bahsediyorduk.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir anda böyle Vatan'ın yenilmez birincilikten tık diye üçüncülüğe dördüncülüğe düştüğü bir senaryo.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yani lig çok karışıyor. Lig iyice karışıyor ve bu bana inanılmaz büyük bir keyif veriyor.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Tabii canım.
Ben ne kadar karışıklık ben oradayım zaten her zaman.
Aynen, biz, biz razıyız canım yani.
E, tabii canım her zaman.
<laughs>
E, gayet net iki taraf da turuncu güçlendirmeyle burada oyuna başlayacak. Bakalım rotasyonlar ne şekilde olacak burada ormancıların. O da kritik çünkü Nexus güzel rotasyonlar atıp ters ayakta yakalayabiliyor erken oyunda rakipleri. E, bakalım bu açığı verecek mi onlara?
Ya mesela bu hafta içerisinde şeyi falan izledim, böyle eğitici videolar vesaireler çıkıyor. Orada mesela ormancı rotasyonları, işte kaplumbağanın çıktığı noktaya göre başlamalar vesaire.
Evet.
Yani eğer izlemediyseniz tavsiye ederim.
Çok iyi.
Ee, bayağı oyun hakkında fikir sahibi olmanızı sağlıyor. Wasted birazcık önde ama
Uuu, güzel girdiler. Yakalayabilecekler mi emin değilim.
yok, çıktı.
Nexus birazcık yavaşlatıldı. Orada aslında Akdeniz'i de almış oldu böylelikle Moon kadrosu. E, Nexus da biraz oraya dönmüştü. Zagnen şu anda Escaption tarafından bir yavaşlatma efekti üzerindeydi ama orada yere sabitleyemedi. O yeterli zaman e, bulamadı Escaption kendisine ve şimdi hızlı bir şekilde e, oyuncular üste doğru ışınlanıyordu ama hayır. Zaten bozdu burada üste dönüşünü Senit'i. Yani Bloodfest gördü, bir darlamak istedi ama çok da mümkün değil gibi.
Evet. Evet.
Senit'i seviye dörde de hızlı bir şekilde ulaştı. Nexus da yine aynı şekilde ve burada hemen tecrübe yengecine doğru da dönüyor.
Evet.
Hemen alacaktır kendisi. Bloodfest gördü orada ama taşlaştırma geldi.
Taşlaştır.
Güzel bir şekilde havaya savruldu ve ilk kan dökülüyor.
Skor da geldi.
Bloodfest bir adım fazla atınca cezası hızlı kesildi burada.
Blastfed.
Chapo ve Seniti ikilisinden.
Ya ışınlanına güvendi ama taşlaştır ee, ve üzerine gelen ani hasar işi bitirdi.
Bozdu. Ya zaten o Yuzong'un taşlaştır geldiği anda çok fena. Havaya zıplatılıyorsun, havaya savruluyorsun.
Hı hı.
Zaten inene kadar bir de yanda da hasar çıkartabilecek bir Seniti vardı.
Bir de o sırada muhtemelen ışın... O!
Oo, aşağı doğru gelmişler. Chapo bir sürpriz yapmak istiyordu. Vassa geriye doğru çekildi. Zaten aynı şansa sahip olamayabilir. Chapo'dan bir ulti kullanımı geliyor.
Ulti de geldi.
Nexus'u gördü. Ne geriye çekilmek istiyor şu anda. Bloodfest'in gelişi buradaki partiyi bir anda Vatan Game lane'e çevirebilir gibi.
Wasted.
Wasted yakalandı. Nexus güzel bir giriş var ama Wasted'dan ulti kullanımı.
Oy!
Lil'in üstünde bir ulti de geliyor şu anda Escaption'dan. Zaten bir anda terste kaldı ama burada bir şekilde asla skor çıkmıyor. Bütün oyuncular canla başla ayakta kalmaya devam ettiler.
Evet ama kaplumbağa avantajı en azından şimdilik Moon tarafında gibi gözüküyor.
Moon'da gibi. Yani buraya doğru hala gelmiş değiller. Nexus belki bir pençe için bekliyor olabilir. Bloodfest birazcık üçlü arasında kaldı. Yere de sabitlendi. Kışkırtma da geliyor onun üzerinde. Hasar çok yüksek. Bloodfest çıkamayabilir diyecektim ama şimdi ileriye doğru kaymayı başardı. Kaçmak istiyor ama <laughs> üç oyuncuyu da peşine taktı. Seniti kaplumbağayı alabilmek için geride kaldı ama Nexus pençede hata yapmıyor burada ve Bloodfest de yani Moon kadrosunu peşine taktı ve devam ediyor kaçmaya.
Ne vakit çaldı?
Hala içeriye doğru rakip üste doğru girdi ve yani orada üste dönebilirse çok komik olacak.
Ya kimse müdahale etmiyor. Tam ortada.
Exception geliyor. Ya, ya, ya ışından da gitti.
Escaption! Hayır!
İnanılmaz, inanılmaz.
Hayır!
Işından da gidiyor orada ve Bloodfest çıkmayı da başardı. Müthiş bir alan yarattı ya.
Aynen Blastfed yani sadece Yani orada müthiş oyun oynamadı. Rakibin duygularıyla oynadı adeta.
Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum buna ve yani burada istediğini elde etti Vatan.
<laughs>
Kaplumbağayı da aldılar sonuçta o yarıdan çık.
Evet.
Orada bir Moon'un kafalar karıştı. Yani kovalıyor muyuz? Senity'nin yanında mı kalıyoruz? Bir an karar veremediler. Akdeniz için burada hızlı bir çoğalma gördük. Senity hata yapmıyor. Bloodfest'e doğru bir giriş var ama Bloodfest rahat tabii. Hemen orada duvardan kayıp kendini güvenli bölgeye doğru atacak.
Hı hı. Ya bir parantezde Nexus'u açmak lazım yalnız. Yani sene başından beri, sezon başından beri hakikaten kritik pençe oyunlarında neredeyse kusursuz oynuyor.
Hata yapmıyor. Evet, hata yapmıyor. E, çok soğukkanlı da olmak gerekiyor pençe oyunlarında. Yani ormancı zaten arayabileceğiniz en büyük özelliklerden bir tanesi bence.
Tabii, tabii.
E, Nexus'ta da sonuna kadar var gibi e, bir izlenim var üstümüzde. İçeriye doğru girmek isteyeceklerdi ama hemen Bloodfest'te Nexus gitti. Yani Kulakaç'a da birazcık altın alması için bir alan yarattılar burada. Şimdi biraz otuz saniye var Kaplumbağa'ya. Ormanlara doğru geri dönülecekmiş gibi duruyor.
Evet, şu an bir ışından avantajı.
Bloodsfest yakaladı Wasted'ı geriye doğru attı ama hayır, orada Wasted güzel bir şekilde saflaştırma kullanmıştı. Ultisini de kullandı, şimdi geriye doğru çıkacaktı ama dehşete düşünce orada yakalayamadı.
Oh!
Chapo Vassa'yı yakalamış. Şimdi Ejder formu da geliyor ve hızlı bir şekilde geriye doğru çekilecek. Bir de üstüne Angelo ulti geldi.
Angela da geldi.
Acaba Nexus'a doğru bir oyun gelir mi diye soracaktım ama hayır. Burada deneme yapmıyorlar.
Evet, Vassa yokken işte üst tarafta kulak açtı tek başına. Onun üzerine gidiyor Seniti.
Kışkırtma geldi. İçeriye doğru atılacaklar ama hayır, kulak aç. Çıkmayı başarabilir gibi, havaya savurma da geldi. Ulti daha iki charge'da, o yüzden denemedi Seniti.
Hı hı. Ya Seniti birazcık içeride şimdi.
Yükteydi. Oo, Zaknen içeriye doğru girdi. Havaya doğru savurma geldi ama Bloodsfest çok net bir ultiyle beraber burada takım arkadaşlarına skoru kazandırdı.
Kulak açı bırakabilirlerdi sanki skor ama alıp bence Kaplumbağa'ya direkt başlamayı tercih ettiler.
Evet.
Görevi garantiye almak için.
Pençe de yok zaten.
Evet.
Hali hazırda Bloodsfest burada tek başına vurmaya çalışıyordu. Şimdi Nexus yardıma geldi. Vassa orada yani Akso'yu görebilirdi ama Akso hemen geriye doğru gitti. Bir problem yaşamıyorlar ama Kaplumbağa artı üst kuleye birazcık canları sıkacak burada altın konumunda. Vatan Game güzel bir üstünlük sağlıyor kendisine altın durumunda.
Evet, Chapo ekstralar çıkardı mı maçta yine? Ee, iki tane skor aldı ama görev konusunda biraz geride oldukları için altın konusunda da geride şu an Moonlight tarafı.
Evet.
Vatan Game evet skorlar verdi ama e, özellikle Nexus'un pençeleri e, burada e, altında önde olmalarını sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle Nexus net bir şey imza atıyor. Seniti burada turuncu güçlendirmesini alacak ve yani Bloodsfest orada ucundan bir görüş almıştı ama birazcık şu anlık takım arkadaşlarının da desteği olmayınca o bölgeye doğru oynayamadı. Nexus şimdi yaklaşıyor bu bölgeye doğru. Sanırım bir oyun isteyebilirler gibi. Akdeniz'i de tabii e, alacaklar burada net bir şekilde. Nexus Pençe ile birlikte ve Seniti Zaknen'e doğru bir oyun ama olaysız dağılıyorlar.
Evet, şimdi tabii e, Seniti'yi orada yakalayacaklar mı? Girişini gördüler.
O evet. Bloodsfest gördü. Havaya savurma çok güzel. Seniti dört oyuncu arasında güzel bir ulti gelmişti Angela'dan ama eritmeyi yani paramparça ettiler, eritmediler.
<laughs>
Daha farklı bir şey geldi. Angela ultiyi hissetmedik bile neredeyse.
Aynen.
Yani istemiştir orada takım arkadaşlar şu safı bir ödünç versenize diye.
O Wasted. <laughs> Yani Zaknen'den de hiç fena olmayan bir hasar.
Çünkü gerçekten çıkamadı orada. Hop.
O bölgede Aksu'yu üste doğru döndürecek ve alt kuleyi de alıyor. Vatan Game haritada çok ciddi bir üstünlüğe sahip oluyor bu şekilde. İki tane e, kuleyi indirmeyi başardılar. Orta kule hala tam canlı ayakta. Onu da aldıkları noktada Vatan Game için harita ciddi bir oranda açılmış olacak.
Yani Blastfed e, başlangıçta bir düştü. Birazcık önde kaldığı için ama onun haricinde yaptığı oyunlar belki de Vatan'ın şu an önde olmasının en büyük sebebi derken
Evet. Oo, orada yine havaya savrulan birisi var. Chapo birazcık üstünde dört oyuncu var. Çıkması çok mümkün değil gibi. Ejder formu geldi. Çıkabilecek mi? Evet, çıkmayı başarıyor.
son anda
Zaten içeriye doğru girdi. Çok iyi bir hasar var orada. Wasted üzerinde. Kulak aç son vuruşu yapıyor. Devam etmek istiyorlar. Bir Angelo ulti geldi orada ama çıkmasına mümkün değil.
bonus olur, bonus olur.
Seneti de alınacak. Aksoy'a giden bir Zaten var ama hızlı bir şekilde ultisiyle beraber geriye çekilecek. üç skor geldi. Kaplumbağa da geliyor. Nexus büyük ihtimalle Kaplumbağa'ya dönecektir ve bu sırada orta kuleyi de alacaklar ve haritanın hakimi tamamıyla Vatan Game gibi şu anda.
Aynen öyle. Ee, birazcık dağıldı Moon Knights. Özellikle çoğu karşısında oynamak e, farklı bir zanaat diyeceğim. Japon'un üzerine gidiyor şimdi.
Terste kaldı. Chapo çıkabilir mi sence? Hayır. Çok mümkün gibi durmuyor. Hasar Nexus'tan yeterli ve Chapo düşürülecek ilk ölümü onun da.
Evet. Yani burada hakikaten e, Moon Knights çoğu karşısında birazcık zorlandı.
Evet.
Ee, özellikle görevler öncesinde yapılan hatalar ve çoğunun burada Blastfed'in kestiği cezalar altında hep Vatan Game'in önde olmasını sağladı. Ve bir yerden sonra skorlar da işlenince, hatta e, Vatan Game öne geçince altın farkı oldukça arttı, aldı başını gitti diyebilirim.
Yani beş binlere yaklaşıyor neredeyse Johnny. Yani bir reçete yazabiliyor musun Moon Knight'sa şu anda?
Ya biraz zor gibi gözüküyor ya.
Değil mi?
Yani Nathan'ın çok kasması lazım. Nathan kastıktan sonra belki oyuna dönebilirler.
Ya o Chapo orada birazcık canı gitti ama Angela'dan bir ulti geliyor korumak için. Yine de çok ciddi hasar var. Zaknen'e doğru devam etmek istiyor ama yani taşlaştırı şu anlık yok gibi gözüküyor. Bloodsfest'te oynamak istedi ama Nexus'un burada olmayışı sanırım onları biraz daha geri plana e, itiyor şu anlık ve dörde dört durumda e, herhangi bir skor olmadan dağılacak burada Moon Knights ekibi.
Ya gerçekten Nathan'ın böyle kasıp oyuna girmesine ihtiyacı var. Çünkü şu an hasar yetmiyor. Yani e, iyi durumdaki Yuzong'un üzerine Angela'yı bindirseler bile e, anlamlı bir hasar bırakamıyorlar rakipte.
O Bloodsfest bir face çekti, <laughs> bir attı. Orada bir sıkıntı yaşayacak gibi gözüküyordu. Vestus üzerinde güzel bir hasar. Ultisini kullanacak orada. Hasar gelmeye devam ediyor. Kulak açtan çok ciddi hasarlar ama Vassa bitirişi yapamayacak o bölgede, geriye doğru çekiliyor. Ee, hala istedikleri o skoru alabilmiş değiller. kırk beş saniye var Lord'un gelişine. Yani üst kule belki alınabilir. Chapo üste dönüyor zaten. Haberdar bundan ama şu anlık o bölgeye doğru oynamak istemiyorlar.
Evet, yani Burada yine Blasfet rakibi zorlamaya devam ediyor. Üst tarafta Chapo.
Chapo yakalayabilecek mi? Bir Angelo ulti de geldi hemen onun üzerine doğru. Kulakaç vurmaya devam ediyor Chapo. Ejder formu kullanıldı. Hemen geriye doğru çıkacak.
Ya kapatıyorlar.
Yani Kulakaç'la göz göze gelemiyor gibi gözüküyor şu anlık Chapo. Hemen geriye çıktı Bloodsweat. O da girmek istiyor. Vassa hemen kule altındalar. Taşlaştır gelmişti zaten orada ama Kulakaç oralı bile değil.
Of.
Adeta paramparça ediyor Chapo'yu. Devamında herhangi bir skor gelmeyecek gibi ama istediklerini sonuna kadar aldılar. Hem taşlaştırını az önce almışlardı hem de oyuncuyu aldılar ve Lord geldi ama canlar birazcık kırpıldı.
Evet ama istediklerini aldılar. Yine haritada e, Cho'yu kullanarak e, doğru açıdan getirerek burada e, bir skor da almayı başarıyorlar. E, görüş avantajını, harita avantajı çok iyi kullanıyor Vatan ve sürekli ekstralar buluyorlar. Angela'ya rağmen e, burada kurtaramıyor Moon Knight yakalanan oyuncuları.
Bakalım burada devam işi nasıl gerçekleşecek? Moon Knight oyuncuları da şimdi ayakta. Lord savaşı başlayacak gibi gözüküyor. Onlar bu bölgeye doğru geliyorlar. beş bine yakın bir altın farkı var. Kulakaç çok korkutucu duruyor. Şu anda havaya savrulan bir Seniti var. Angelo ulti de geldi ama çok ciddi hasar gelmeye devam ediyor.
Zenit'i.
Nexus inanılmaz havaya savruldu.
Nexus düşebilir.
Çıkmaya çalışıyor orada. Chapo devam etmedi.
Çıktı.
Arkada Bloodsweat tek başına orada üç oyuncunun arasında ama hayır, Seniti burada ultisiyle beraber onu affetmeyecek ve Chapo'nun da ultisiyle beraber Vatan Game'i birazcık dışarıya doğru itiyorlar.
Blasfet tek başına.
İstediklerini elde ettiler. dörde beş bir durum var. Chapo çok iyi fazla adım atıyor ve Kulakaç o fazla adımı burada affetmeyecek.
Chapo!
dörde dörde getiriyor pozisyonu. Vassa geriye doğru çıkmak isteyecek ve dörde dörtte bakalım kim avantajlı olacak. Bloodsweat'in gelişine on saniye var. Hızlı bir şekilde buraya katılmak isteyecekleri. Havaya savrulan bir Vassa o bölgede ikiye bir durumda çok ciddi bir hasar var.
Oy!
Seniti ulti ile beraber paramparça etti. Hızlı bir şekilde dörde üçün avantajını kullanmak isteyecekler. Lord'un sadece on bin canı var ve Nexus'ta Kulakaç çok ciddi bir şekilde alan savunması yaşanıyor ama Nexus'tan çok ciddi bir hasar çıksa da Akso Lord'u almayı başardı. Escaption'da Zagnan tarafından alınsa da Lord'u biz Moon Knights'a yazdık.
Aynen aynen. Şimdi yalnız Blasfet orada ulti de kullandı ve Senity'yi pozisyon dışına itiyorlar ama hasarlı yeterli olacak mı? İçeriye Akson'un üzerine gitti. Akso'yu aldılar. Senity bakalım bonus olacak burada. Kulak açısı geldi ve kulak açısının hasarı yeterli olacak gibi gözüküyor. Lord'dan sonra alınan iki tane skor bütün Lord oyununu mahvedecek.
İnanılmaz. Yani bir fazla istekli olmak bunları doğurdu. Lord dediğin gibi çok rahat tutulacak.
Evet.
Kulakaç zaten hemen aşağıya döndü fark ettiyseniz.
Evet.
Orada rahat bir şekilde dört oyuncunun eksikliğiyle beraber Lord'u indirecektir. Pozisyon tekrarı.
Evet. Yani e, aslında çok iyi gidiyordu Moon Knight için ama o son pozisyonda Blasfet yine böyle avını gördü.
Evet.
Köpek balığı gibi içeri girdi. Önce e, Akson'un haricindeki hedefe odaklandılar.
Evet.
Ultiyle Akson'a yardım edeyim derken aslında asıl hedefin o olduğunu fark etti.
Fark etti. <laughs>
<laughs> Yani Nexus üzerine atlayınca dedi ki ben çok yanlış bir yerdeyim ama çıkışı olmadı oradan.
Şimdilik e, Lord savunması çok rahat yapıldı gelen skorlarla birlikte ve e, yüz on saniyelik bir bekleme süresi var bir sonraki Lord'a. Bir sonraki Lord can yakacaktır. Özellikle Vatan Game'in alması durumunda bir üst kulesi cezalandırması da kesin gelecektir.
Kulakaç'tan bahsetmiştik maçın başında.
Şu anda bomba gibi.
Evet. Yani hedefe odaklanmış, e, pozisyonunu alan, hasarını çıkaran Kulakaç ne kadar tehlikeli olduğunu bu maçta da gösteriyor. Geçen hafta tabii geçen hafta bunlardan çok görmemiştik ama demek ki o da geçen haftadan sonra birazcık hırslanmış.
Göz göze gelemiyorsun. Tecrübeli bir isim zaten.
E tabii.
Güzel bir geri dönüş e, yarat- izletiyor şu anda bizlere. Üst ikinci kuleyi de istiyorlar. Kulak ucu üzerinde güzel bir hasar verildi. Zaten bir anda. Yani ciddi bir hasar alacak ama tabii öldürmek için yeterli değil.
Fenaydı hasar.
Hemen geriye dönüyor Zaik'ten ve burada baskı, Vatan Game adına baskı birazcık azaltılacak gibi.
Ama şey yani Zayt'nin en büyük avantajı rakipte Lilia olduğu için bu hasarları üzerinde tutabiliyor.
Evet.
Ve bir anda ultiyi çalıp geri gidebiliyor. Nasıl iki nişancı da şu an.
Uf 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 yani kulak aç beni korkutuyor, geriyor şu anda. <laughs> Kuleyi de aldı ve yavaş yavaş burada üstüne doğru hapsetmeye başlıyorlar Moon Knights'ı. Net bir oyun geliyor.
Bakalım Moon Knights'ta şu anı yaşayacak mıyız? Evet, şu ana kadar e, yani Angela'nın hep e, işte Ejder'in üzerinde gördük. İşte Fredrin'in üzerine gelmeye çalıştı ama bence onların kazanma koşulu Net'in üzerine binmiş bir Angela. Eğer onu yapabilirlerse, o pozisyonu sağlayabilirlerse e, bir kazanma şartı olabilir ama e, şu an ha- haritada hiçbir hakimiyetleri yok.
Evet.
E, bir sonraki Lord Savaşı birazcık sıkıntı olacak çünkü yani ön taraftaki kuleler yok. O yüzden evet yani bayağı sıkıntı olabilir.
Kaçacak bir yeriniz yok. Ben de e, bakalım yani zaten Vatan Game şu anda önemli çalıları ele geçirmiş durumda. Lord etrafındaki oraya artık giriş de müthiş kolay olmayacak. Yani üst tarafta Kulakaç ve Bloodsweat ikilisi e, bir bekleyiş halindeydi ama orayı biraz daha pasif ittirmeye bırakmak istediler ama Akso da o bölgede hemen tutacaktır orayı. Wasted biraz kötü kalabilir. Hemen bir ulti geliyor Angela'dan. Kendi ultisini kullandı ama rakiplerin arasında kalıyor Bloodsweat.
Oh.
Güzel yakalamıştı aslında ama hayır. Burada çok da istekli olmadılar. Kulakaç da yarı cana kadar düşürülüyor. Yani Akso olmadan burada güzel bir savunma verildi ama Angela ulti gitti. Ve aynı zamanda Lilia ulti de gitti.
Evet. Ve Saf da gitti. Ee,
Evet, saflaştırma da gidiyor Lilia tarafında.
Lilia yakalanırsa ölüyor şu an.
Evet, kesinlikle biraz daha sakin gerilerde oynaması lazım gibi. Güzel yakaladılar Senity'yi. Havaya savurma da geldi ama Zaknen birazcık ters ayakta kalmış gibi hemen geriye doğru kayacak.
Kulakaç vuruyor.
Onlar Bloodsweat'in peşindeler.
Oh!
Garip bir şekilde taşlaştırdı geldi ama Bloodsweat Zaknen tarafından koruluyor. Angelo ulti çalmıştı. Şimdi Chapo üzerinde bir oyun var. Zaknen'den dehşete de düşürmeyi başarıyor ama şu anlık oyuncuyu düşürebilecek hasara sahip değil.
<laughs> Ya Moon Knight, Moon Knight kulak açar herkese fokus attı.
Olmadı.
Ya kulak aç da böyle ya tarıyor da zaten bayağı da hasar vuruyor ama sanki biraz daha kulak aça bakmaları lazım ya.
Şimdi tarayacak Lord'u. Lazım lazım kesinlikle Kulakaç birazcık rahat oynuyor şu ana kadar.
Bloodsweat ölümsüzlüğü de geldi, atıldı. West'i almak istiyor. Wasted ulti ile beraber oradan çıkmayı başardı. Nexus devamını almak istedi ama hayır gelmedi.
Kulak açtılar.
Kulakaç'a doğru çökmeyi başardılar şu anda. Ama Seniti üzerinde ciddi bir hasar vardı diyecektim. Seniti'yi de almayı başarıyorlar ama yani birebir bir takas yine burada istediklerini elde edemiyorlar.
Kaçın.
Ama Akso arka tarafta Bloodsweat'i de alacak. Akso'dan müthiş bir oyun geliyor. ikide iki aldı.
Aa!
Vassa kaçmaya devam ediyor. İki Moon oyuncusunun peşine taktı ama Akso'ya dur diyen isim Zaytnen olacak görmediğimiz alanda.
Vassa!
Vassa hala savaşmaya devam ediyor ama artık ona dur demeyi başaran isim Chapo olacak. Yani üçe üç.
Karambole bak yani.
Ya böyle bir şey olamaz bu arada.
Haritanın her yerinde savaş izledik.
Evet, üç farklı savaş vardı.
Yani Angela'nın Sis'i kovaladığı bir sahne vardı yani az önce.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Böyle bir şey gördük.
İnanılmaz gerçekten. Ya hakkını veriyorlar. Bu maçı beklemiştik zaten biraz ve iki taraf da şu ana kadar hakkını veriyor. Kaliteli bir mücadele.
Evet, çok keyifli izlemesi dediğin gibi. Bakar mısın şu pozisyona? Bak bak.
<laughs>
Bak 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 neler yapıyor. Bıcırağa bak.
Evet.
Bak bak peşinden gidecek şimdi.
Sabitleme de güzel. Tam menzilden çıkmadan bile tam ucu ucuna sabitlemiş yere.
Nereye gidiyorsun diyor. <laughs> Aynen.
Müthiş. Yani Lord alınamadı. İkinci Lord daha. Dakika on altı buçuk. Bakalım bu oyun bizlere neler gösterecek. Ya altın durumunda hala dört binlik bir avantajı var gibi. Seniti yakalanıyor.
Oo!
Bloodfest'ten güzel ulti. Angela Seniti'nin hemen kafasına konmayı başaracak orada ve takım arkadaşının canını belki de kurtardı bu şekilde.
Ejder gelmiş.
Chapo agresif ejder formuna girmiş ama şu anlık bu ejder formundan istediği verimi alamayacak. Ve birazcık kaynaklar harcandı gibi burada iki ulti alıyorlar.
Evet, ikişer ulti gitti iki takımdan da.
Evet.
Ama önemli ultiler bence sol taraftan gitti.
Gitti. Kesinlikle katılıyorum buna. O, orada havaya savrulan Vassa paramparça bir anda bir anda yakaladılar onu o bölgede.
Oh!
Akdeniz'i de hemen temizliyorlar ve dörde beş, otuz sekiz dakika otuz sekiz saniye Vassa yok.
Ya eğer kulak açı kesmeyi başarırsa Moon Knight Lord'u da çok rahat alır. Kulak açı pozisyonu sokmamalı lazım.
Yani güzel bir şekilde şu anlık alan savunmasını yapmaya çalışıyorlar. Kulakaç da yer değiştirdi. Görünmezlik basıldı. Arkada bir operasyon gelecek gibi gözüküyor. Zakten'den Akso üzerinde güzel hasar.
Angela'yı yakaladı Angela'yı!
Angela'yı yakaladılar. Kulakaç'tan ciddi bir hasar var ve Angela burada düşürülüyor.
<laughs>
Chapo Ejder Farmı geldi. Senit'i de birazcık önde yakalamak istiyordu Kulakaç ama Kulakaç çok güzel bir konuma doğru gitti ve ikinci rakibini de almayı başarmıştı.
Kulak aç vuruyor. Kulak aça bak!
üç de geliyor ve Kulakaç burada paramparça ediyor.
Oy!
dörde beş savaşta takımını adeta sırtladı. Son skor da burada Nexus'tan geliyor ve bu inanılmaz dörde beş verilmiş bir savaş.
Tertemiz. Kılçıksız.
Çok güzel bir görünmezlik Bloods ve, ve e, Kulakaç'tan ve arkada yakalanan Angela burada fişi çekiyor Vatan Game.
Diyorsun ya, lezzetliydi yani oyun.
Aa, kesinlikle.
Hakikaten lezzetli bir oyundu orada. Blasphem'de gerçekten e, kulak açın o çakallığı diyeceğim. Bildiğin çakallık.
Evet, tam öyle ama tam öyle.
Arkada tek başına Angela'yı buldular. Sonra Angela'yı kurtarmak için oradan bir ejder geldi.
Yani <laughs>
Ejderi de kestiler. Yani muazzamdı ya oyun.
ya bir de şey çok iyiydi. Senit'i orada yakalamak istedi Kulakaç'ı. Kulakaç hemen duvardan kaydı ve o kadar iyi bir konuma geçti ki bir anda orada.
Aynen. Aynen. Kesinlikle. Çok keyifliydi ya.
Çok keyifliydi. Bayağı keyif aldım karşılaşmadan.
Ve bitişi de gerçekten böyle çok mikro ince bir oyunla oldu ve yani böyle şey, hani arşivlik. Koy böyle haftanın pozisyonlarına sırıtmaz.
Kesinlikle ya ben bayağı keyif aldım.
Evet, e, Vatan Game son haftalarda böyle inceden inceden kendileri hakkında soru işaretleri yükseliyor mu derken onlara çok net bir cevap vermiş oluyor ki keza altını çizelim. Kulakaç da yine benzer şekilde e, bunlara cevap veren bir performansla M V P kaptı. sekiz sıfır sekiz ile oynadı kendisi. bin iki yüz otuz dört dakika başına tecrübe gözle çarpan bir istatistik, on dört K'nın üzerinde altın buldu ve yüzde seksenlikte skor katkısına sahip, hak edilmiş bir M V P, hak edilmiş bir oyun yine Vatan Games tarafından. Geçen hafta üç mağlubiyetle kapatmışlardı ilk haftaların yıldız takımı Vatan Games. Burada e, o bir gidişat hani terse gidiyor mu falan diye bir soru işaretleri yükseliyorken net bir oyunla cevap veriyorlar. Tekrar biz buradayız diyorlar. Maçın genelinde zaten öndelerdi. E, oyunun başlarında Moonlight'ın çıkardığı skorlar vardı ama devamı çok gelmedi. Özellikle alanı da iyi kapattı Vatan Games böyle dar pozisyonlarda istediğini bilen oyunlar sergiledi. Zişne'nin yine dönem dönem iyi oyunları vardı. Böyle özetleyebiliriz sanki. Neler söylersiniz beyler ekstra?
Yani şeyi çok güzel yaptı benim gördüğüm kadarıyla o. Zaten birçok sahnede onu yaşadık hep beraber. Vatan tarafı çoğu kullanarak hep böyle Angela ultisini almayı başardı. Ve çoğu savaşta aslında Angela ultisi çoktan kullanılmış vaziyetteydi. Ee, bir pozisyonda da artık Angela'yı bulunca ultisini kullanamadan orada da maçı bitirdiler. Ee, Angela evet çok güçlü bir silah. Doğru hedeflerin üzerinde olduğunda ama e, çoğu faktörü işin içine dahil olduğu zaman e, çoğunun aradan çıkarmasına karşı Angela'yı kullandığınızda aslında yani çoğunun e, harcadığından çok siz fazla şey
Evet.
Evet.
harcamış oluyorsunuz.
Evet, yirmiye sekizlik bir skor çıktı totalde. Altın farkı yedi K dolaylarında seyretti. Güçlendirmelere baktığımızda çok açık ara farklı olmasa da Vatan'ın yine üstünlüğü söz konusu. Özellikle fark skora yansıdı genel olarak. yirmiye sekiz en e, gözümüze çarpan net fark. Bunu söyleyelim. Zişne'nin iyi oyunu hiç ölmeden tamamladı. Yine kulak aç benzer şekilde Nexus yine istekli bir oyun sergiledi. Blosfest ve Vassa'nın Blosfet ve Vassa'nın da destekleriyle galibiyete ulaşıyor Vatan tarafı. Ee, yaklaşık üç yüz K'nın biraz üzerinde Vatan Games'ten hasar çıkıyor. iki yüz yetmiş K'larda kaldı Moon tarafı. Şöyle baktığımızda alınan hasarda Senet'in üzerinde bir yüz seksen K var. E, gerek pozisyonu e, itibariyle gerek de takımının geride olması itibariyle yüz seksen K'ya kadar hasar bulduğu üzerinde. yüz on K'lık hasar da kulak, aç, kulak açtan çıkmış oluyor.